Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle vişne rengi bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir sıralı oya hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyamı hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkan videoda bulup izleyebilirsiniz. Her zaman iki zincirle tığlıyorum yazmalarımı. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Yazmamı tığlarken kullandığım ipim Altın Başak 80 numara mor. Ve yanında da pembe renk 635 numara yine Altın Başak marka kullanacağım. İlk sırayı pembe, ikinci sırayı mor yapmayı düşünüyorum. Biraz oya kendini belli etsin yazmanın kenarında diye. Kullandığım tığımı da göstereyim size. 22 numara bir tığ kullanıyorum. Siz de 20, 21, 22 numara tığlardan hanginiz elinize alışıksa onu kullanabilirsiniz. 20 numara, 21 numara da olabilir. Hemen ilk sırayı pembe ipimle yaparak başlamak istiyorum. İlk sırada sadece örümcek yaparak devam edeceğiz. Hemen başlayalım biraz ip sararak. İlmeğimi oluşturuyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlayın. Sonra verdiğim sayılara göre giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Geldim şöyle, diğer modelim var yan tarafta. Şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Burada yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım. Şöyle yan tuttuğumda 2 tığ battı kadar. Bunu hemen bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Yine 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Bir sonrakinden. Örümceklerim aynı boyda olmuyor diye genellikle bu tür modelleri paylaştığımda çok şikayet geliyor. Kalemle yapsam olur mu şeklinde. Kalemle yapsanız oluyor fakat son görüntü aynı olmuyor arkadaşlar. Bu nedenle bir süre sonra eliniz örümceklere alışıyor diye düşünüyorum. Örümceklerimin boyu tam olarak aynı olmuyor diye çok fazla takılmamanızı tavsiye ederim. Buradan yine örümceğimi yapıyorum. 2 tığ battı uzunluğunda bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Örümceğimi yaptım. Sıradaki tığ battıdan tutturuyorum. Yine örümceğim. Yine bir sonraki tığ battıdan tutturduk sık iğne ile. Yine örümceğimi yapıyorum. Örümcekler burada çok kısa olmasın. Dikkat edin ona. Hemen yaptım. Yine aynı şekilde. Bir sonrakine geçtim. Tekrar yapayım. Sanki ipimin katı açıldı gibi oldu. Hemen tutturuyorum. Yine bir sonraki için örümceğimi yaptım.
Şöyle oluyor. Birkaç tane daha yapalım. Sıralı bir model olduğu için örümcekler, daha doğrusu ilk sıra ne kadar çok olursa kendini üst sıra yapılırken o kadar iyi gösterecek. Biraz daha yapalım. Örümceğimi yapıyorum. Hiç tığ battı da atlamıyorum. Hepsine teker teker tutturuyorum. Yine aynı şekilde. Yine örümceğimi yaptım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Ben bu bölümü arkadaşlar biraz böyle hızlıca yapayım. Biraz arttırayım. Sonra ikinci kısmını birlikte yapalım. İkinci kısmı yapıldığında alt kısmı çok narin, üst kısmı da gayet gösterişli oluyor. Şöyle oldu yaptığımız kısım. Ben burayı biraz çoğaltayım. Sonra birlikte üst kısmın yapımına geçelim. Ben biraz arttırdım arkadaşlar. Şöyle şu kadar. Zaten sadece bu örneği göstereceğim. Devam etmeyeceğim için yeterli olur, anlaşılır diye düşünüyorum. Yazmamızın kenarını bir tur böyle dolanalım. Şimdi üst kısmı için ilmeğimi oluşturuyorum. İlmeğimi oluşturduktan sonra geldik. Birinci önde kalan ilmeğinden birinci ve ikinci örümceğin önde kalan ilmeğini açıyorum. Sonra şöyle kendi etrafında bir kere dolandırıyorum. Burada dolandırdıktan sonra sık iğne ile şöyle ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doluyorum. Yine aynı yere geldim. İkişer ikişer çıktım. Şöyle göstereyim. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, yanına dördüncü, beşinciyi tekrar döndürdüğüm yuvadan yapıyorum şöyle. Üstüne iki tane zincir çektim. Sıradaki bir, ikinci örümceğimi açtım. Bunu şöyle kendimize doğru çeviriyoruz. İçine sık iğnemizi yapıyoruz. Şöyle oldu, göstereyim yaptığımız kısım. Sık iğnemi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 4 zincirimin üstüne bir defa bir doladım. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum üstüne. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü, dördüncü. Şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmı. Beşinciyi yine yuvadan yapıyorum.
Şöyle oldu. Yine iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki iki örümceğimden önde kalan telleri çekiyorum. 1, 2. Tığımın üstüne aldım. Biraz yakınlaştırayım daha güzel fark edebilin diye. Şöyle bir ikinci teli alıyorum. Genişlettim. Şöyle kendime doğru geriden bir döndürüyorum. Sık iğne ile içine girdim. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yuvaya tekrar geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü sık iğne, beşinciyi yine o döndürerek yaptığım küçük yuvadan tutturarak yapıyorum. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim. Üstüne yine iki zincir. Sıradaki iki örümceğimin birinci, ikinci örümceğim önde kalan tellerini açtım. Genişlettim. Şöyle kendime doğru çevirdim. Sık iğne ile tutturdum ipimi. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Geldim yuvaya, ikişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile kirpik gibi 5 zincirimi düğümlüyorum. Üstüne ikinci, üstüne üçüncü ve dördüncü sık iğneyi yapıyorum trabzanım boyunca. Yine yuvadan da beşinciyi yaptım. Yine iki zincir çekiyorum. 1, 2 önde kalan telleri açtım. Burada kendimize doğru şöyle çeviriyoruz. Bunun bu çevrilmesi genellikle soruluyor. Bir kere daha yapmıştım bu çimenden bir örnek. İzleyerek yaparsanız daha iyi sonuç alabilirsiniz. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Geldim, döndürdüğüm yerde oluşan yuvaya 2, 2 çıktım. Bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, yanına 3, yanına 4. Hemen yuvadan bir tane daha yapıyorum. Sık iğnemi şöyle oldu. Üstüne iki tane zincir çektim. Önde kalan tellerden iki tanesini tığımın üstüne alıyorum, genişletiyorum. Kendime doğru şöyle döndürüyorum. Sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Geldim buraya. 2, 2 çıkarak minik bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğne, yanına 4. Hemen beşinciyi de yuvadan yapıyorum. Yine 2 zincir çekerek devam ediyorum. 1, 2, şöyle genişlettim, geriye doğru döndüm.
Sık iğne ile oluşan yuvaya giriyoruz. 4 zincirle başladım. Bir kere doladım. Yuvaya geldim. Trabzanımı yapıyorum. Normal ikili trabzan. Üstüne 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinciyi yine yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu. Yine 2 zincir. Sıradaki iki örümceğimi açtım. Geriye doğru döndürüyorum. Oluşan yuvaya da sık iğne ile zincirimi tutturuyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinciyi oluşan alttaki küçük yuvaya yapıyorum. Yine 2 zincir çektim. 1, 2, genişletiyorum. Kendime doğru döndürüyorum. Oluşan yuvaya sık iğne ile zincirimi tutturuyorum. 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Yine aynı yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, beşincisi yuvada. 1, 2, 2 zincir çektik. Sıradaki iki örümceğimi, bunu da yapayım zaten çok az kaldı. Döndürdüm. 4 zincir çekiyoruz. Trabzanımızı yapalım. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, yanına dördüncü, bir tane de yuvadan yine iki zincirle devam ediyorum. Şimdi oluşan bölümde böyle bir düzensiz görüntü olabilir ama ütülendiğinde kalıp gibi oluyor. Hızlı bir şekilde ben kalan bölümü de düzeltip ütüleyip göstereyim size son halini. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Benim çok hoşuma giden zarif bir model. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.